Mucize aslında bu işte.
Çok büyük mucize hocam şu ağaçlarda.
Çok tuhaf. Şu anda bu kelamdan sonra burası zordur.
Çok büyük mucize.
Çok tuhaftır. Ne demek bu yağmur? Şimdi girmeyeyim de. Gece olması benim acayibime gidiyor. Hayret hayret dakikalarca beş o çekme kattan seyrediyorum semayı. Gece ne demektir? Hala anlamış değilim. Ve ahrece duha ve ahrece duha ve ateşe leyle ve ahrece duha. Karanlıklar içinde nur çıkar. Ademi vücuttur. Ademi vücut anlamıyorum. Cehalet de ademi vücuttur. Karanlık da ademi vücuttur. İlim vücudidir. Çok tuhaf ya bu memleket, acayip bir şey ya. Şöyle bir bu tefekkürle bir on dakika bak ve öl git, tamam. İnan yeter yani, bu işlevin tamamdır. Kainattan zordur insanı yapmak vallahi. Ustad diyor ki ağaçtan zordur çekirdeği yapmak. Risale-i Nur olmasa bu, bunlar, bu ne konuşuyorsun? Böyle bir konuşma olur mu? Böyle bu asır, böyle bir şey olur mu? Ne diyor bu adam ya? Nur oduna ne kadar yakınsa ahiret dünyaya o kadar yakındır. Bu olamaz böyle bir cümle. Nerede o? Ancak Risale-i Nur okunurken çıkan manadır. Risale-i Nur manası. Nereden çıkarttım biliyor musun? yirmi beşinci sözce Eşşecerül Ahtar'dan çıkarttım. Var ya yirmi beş. Orada ya, ben zeki olduğumdan değil. Orada var yani. Karanlıktan nuru diyor. Kesafetten letafeti. Odun latiftir. Şey, içindekiler latiftir. Odun kesiftir. Odun bir yerdedir. Ama ondan çıkan her yerdedir. Odunun kilosu var mı? Yok. Ustad diyor bunu. Tefekkür ve düşünce ile manayı nereden getiriyorsan. O burayı çok iyi dinlemenizi istiyorum. Bak bunun altında çiziyorum bak. Üçüncü kez. Üç defa söylüyorum altını çizin diye. Oduna bile demedim bak buna diyorum. Tefekkür ve düşünce ile manayı nereden getiriyorsan ahireti, ahireti de ruh oradan getiriyor. Getirme yok. Tefekkürle mananın üstü açılıyor. Tefekkür ve düşünce ile manayı nereden getiriyorsan ahireti de ruh oradan getiriyor. O zaman getirme yok, tefekkür ve düşünce ile mananın üstü açılıyor. dört yüz yedi miydi mektubatta? on sekiz bin alemi bu alemde gördüm. Her alem açıldıkça diğer bir alemi görüyor. <clears throat> Bak, tefekkür ve düşünce ile manayı nereden getiriyorsun? Böyle tefekkür ediyorsun. Aa falan hemen şu yazıyorsun. Yazdın tekrar.
Aa yazıyor. Mana nereden geldi? Daha önce yoktu. Olsaydı bu heyecan olmazdı. Tefekkür ve düşünceyle mana nereden geliyorsa ahireti de ruh oradan getiriyor.
Aslında var, üstünü açıyor.
Üstünü açıyoruz.
Evet. Aslında var.
Ahiret burada üstü açılıyor. Bazıları ölümle üstünü açıyor, bazıları fikirle ölümün, dünya ile ahiret eşit oluyor. Hazreti Ali diyor ki, alemi gayb açılsa yakinim ziyadeleşmez diyor. Eşit. Zaten açmış adam. Allah Allah.
Peki abi hani Peygamberimizin bir Miraç'ta var, ben seni hakkıyla bilemedim.
He?
E peki o ondan mı fazla oluyor?
O öteki hakkıyla. O her hak, durduğun yerden ilerisi hak. Durdun hak. Daha ileri daha çünkü bu mahiyeti zatiye Allah Allah'ı en iyi bilen Allah'tır. Olmaz ki. Mahiyeti zatiye hakkında biz ne konuşuyoruz var ya Kur'an. Kur'an nereden geldi? Hangi mertebeden? Sıfattan. Sıfat neredeydi? Esma. Kaynağı sıfat. Kaynağı şuunat. Kaynağı mahiyeti zatiye. Buradan çıkmışsa son mertebe budur. Kur'an'ın bize anlattığı geldiği noktadır. Kur'an nereden gelmişse Kur'an son noktası odur. Ee, Kur'an subutu sıfattan geldi. İlim sıfatından geldi değil mi? Oraya kadardır. Ama onun üstünde şuunat-ı zatiye ve mahiyeti zatiye var. Mahiyeti zatiye hakkında şu anda konuştuklarımız var ya Allah vesaire. Esma'dan konuşuyoruz daha. Esma'daki Allah. Esma'daki Allah, mahiyeti, mahiyeti zatiyedeki Allah değildir. Lehül esma'ül husna. Bütün güzel isimler O'nundur. Bak şu, şu masadaki her şey Hasan'ındır. E, masadaki Hasan'dır olur mu? Masadakiler Hasan'ındır. Masadakiler Hasan değil. Lehül esmaül husna, güzel isimler. Bu kalemler, güzel kalemler Hasan'ındır. Güzel isimler Allah'ındır. Allah değildir isim. O zaman biz Allah bilgilerimiz var ya, bu bütün kütüphaneler vesaire. Esma'dadır daha. Sıfattaki Allah değil. Şunat-ı zatiyedeki Allah değil. Mahiyeti zatiyedeki Allah zaten o o olmuyor. O ancak o biliyor. Allah acayip bir şey ya.
Meçhul.
He?
Meçhul gayb.
Ama güzel bir şey yani. Size bir şey söyleyeyim mi zevkimden? Ama ne koyalım. Kaldırırsınız inşallah. Ee, şimdi insan bilir üzerinde bazı nimetlerin olduğunu değil mi? Zevk alır. Bir şey becerdi mi de keyif alıyor. Değil mi? Şimdi ben insanım. Ben nurcuyum. Ben dershanedeyim. Ben bu işin ehliyim vesaire. Ona o bilmekten gelen insana ait zevk yok mu? Mesela ben nurcuyum diyen kişideki şuurun nispetinde aldığı lezzet, zevk, sokaktaki bunu diyemeyen alamaz, bilmez. Biraz yürüyeyim. Ben Bediüzzaman'ım.
Bilmekten ve şuurundan gelen zevk ve lezzet bizde yoktur. Çünkü Bediüzzaman değiliz. İleriye git. Ben peygamberim. Ben bütün kainatın çekirdeğiyim. Anlayışı ve şuurundan gelen ve ona has olan peygamber oluşundan, kainatın çekirdeğin oluşundan, şuuru ve izanından gelen ve ona ait olan zevk ve lezzeti biz bilemeyiz. Gir ile, biraz, biraz da gir içeriye. Ben Allah'ım. Bilmekten ve demekten, şuurundan, öyle diyeceğim başka tamam. Ben Allah'ım demekten ve bilmekten gelen zevk-i mukaddesesini mahluk bilemez. Şimdi bir, bir düşünebiliyor musun? Bir yalnız bu sözümü dinledikten sonra odaya çekip düşünün ya, ne olur. Ben Allah'ım. Bir şey ben Allah'ım diyor ve Allah olduğunu biliyor. Allah Allah olduğunu biliyor mu? Allah Allah olduğunu bilmekten Allah'a mahsus lezzeti mukaddesesini mahluk bilemez. Bunu anlıyor musunuz?
Anlamaya çalışıyoruz abi.
Onu
Yani bunu yatakta işte bunları tefekkür edeceksiniz arkadaşlar.
onu
Yatağınıza bunu getirin, bununla yatın.
onu o şekilde düşünerek dua etme de başka olur hocam.
Acayip oluyor ya. Allah böyle tatlı oluyor.
Yani sen Allah'sın ya Rabbi.
Korkmak da olmuyor biliyor musun? Böyle namazda, tahiyyat da çok güzel oluyor. Geçen dün şükür için tahiyyat edeceğim. Yatsı namazına tepecikte o bir tahiyyatta oldu. Bir rekata kazanamadım. E, namaza girerken aldım biraz zevk. İki üçü kaybettim. Dörtte biraz hafif tahiyyatta Allah'tan zevk aldım. Elhamdülillah. Acayip bir şey. Keyif, korkmak değil. Böyle utanıyorsun. Ne bileyim böyle tatlı bir şey ya. Allah hoş, hoş bir şey. Hoş, hoş bir şey. Hoş. Şey. Öyle.
Bir, bir bakmıştım abi kitaplara da böyle hani, hani hocalara soruyor namazım oldu mu diye.
Hı.
Yani bazı çoğu alimler demişler ki ilk tekbirde namazda olduğunu biliyorsan namazın olmuş yani. Yani namazda olduğunu biliyorsan.
Evet.
Biz çoğu, normalde namazda olduğumuzu bilmiyoruz yani.
Ya çoğu namazda olmuşuz değil, yaşadığımızın farkında değiliz. Ya bir anladık mı böyle? Allah, Allah olduğunu biliyor mu?
Hatta biz ölmüşüz, bizim haberimiz yok abi.
Evet. Kesin herkes ölmüş burada. Dün anlattım, adam da şaşırdı. Bak, kim ölecek Allah aşkına ne olur din kaidesine, ölçüsüne göre? Küllü nefsin nefs. Zayikatül mevt. Nefis ölecek. Nefsin ölümü nedir? Allah Resulü şöyle diyor. Mutu kable ente mutu. Ölmeden önce ölünüz.
Ölüm o işte diyor Resulullah. Peki Resul-i Ekrem Aleyhisselatü Vesselam sözünü şerh eden, şerh eden şey var. Muhaddisunlar var. Şey, ben bunu kuru iddia etmiyorum bunları ha. Ama anlatamıyorum uzun uzun olur diye derste. Biz ölmüşüz zaten diye. Bak burada hadise dayanıyorum. Mutu kable ente mutu. Ölmeden önce ölünüz. Yani bu müfessirler değil. Kur'an'ı tefsir eden değil. Hadisi tefsir edenlere muhaddisun. Merak ettim baktım. Muhaddisun diyor ki ölmeden önce ölünüz. Ölen nefistir. Nefisin arzularını yapmamak nefsin ölümüdür. Bu adam ölmüştür. Ruh zaten ölmez diyor. Ölen nefistir. Nefisin de ölümü ya hakikaten ölecek veya dünyada isteklerini men edeceksin. O zaman nefsin ölümünden bahsediyorum. Oruç tutuyor musun kardeş? Namaz kılıyor musun kardeş? Haramdan uzak duruyor musun kardeş? Da eve geldiğin zaman internet televizyonları açmıyor musun kardeş? Tesettürüne dikkat ediyor musun kardeş? Haram helalına dikkat ediyor. Her bir emri şer'i nefsin ölümüdür. Ne kadar ölürsek o kadar ölmeyeceğiz. Zaten ölmüşüz.
Yani o kadar acı çekecek yoksa nefis alış, alışmadığı şeyleri bıraktığı için
Allah, a tabii acıcı yani ölümü İmam Hasan-ı Basri Hazretleri diyor ki ölümün elemi diyor bıraktıkların kadardır. Mesela Bediüzzaman Hazretleri diyor ki ölümün ölümü firaktır diyor. E biz zaten firak, firakı visalle birleştirdikten sonra şimdi bak Azrail gelecek şimdi ortamda. Şimdi gelse. Ya tam da ben neyle yani Azrail Aleyhisselam peygamber olduğuna inanmışım. Meleklerin peygamberi. Zebani değil. Şu anda Allah şahit değil mi? Şu anda benim nefsi yedi, hepinizin yedi kudretinde olan Allah. E bilmiyor mu konuştuğumu? Şu anda gelecek. Niye endişe edeceğim ya? Teslim ol Allah, Allah mal Allah'ın, mülk Allah'ın. Malikel mülk, mülkün sahibi. Yetesarrafe fi mülki keyfe yeşâ. Mülk sahibi mülkünü istedi. Yeter ki sen öl daha önce. Ölümü düşün demiyor, öl diyor. Abi ölümden korkuyorum. Ne korkuyorsun? Öl. Korkma diyor, öl diyor. Allah Resulü diyor ki öl, öl. Ölüm adam diyor ki hala ölümden korkuyor. Yani haram iş diyorum. Ölümden korkan haram iş yiyor demektir. Haram işlemeyen ölümden korkmaz.
ölümün ölümü firak mıdır dediniz.
Ustad diyor ki ölümün ölümü fıraktır. Böyle bir ders var, bir saat dinlersin. Ölümün ölümü diye Nur dersinde var.
Ölümden daha acı bir şey olduğunu söylüyor abi.
Nedir o?
Hatırladın mı? Lemalarda geçiyor.
Ne o?
Ee, dostlardan firak ha.
Fırak. İşte dostlardan fırak olmasaydı ölüm gelip yol bulup canımızı alamazdı. Onun üzerine kurdum zaten bir saat dersi. Hasan-ı Basri ise radıyallahu anh ölümün elemi ve azabı bıraktıklarının bıraktıklarına alakası kadardır diyor. E kiracı gibiysen çıkması kolay gibi olur. Dünyaya ev sahibi gibi oturursan çıkması zor olur.
Kardeş ölüm de güzel. Günah güzel değil. Ölüm güzel. Cennet güzel. Allah'a ile kavuşacaksın. Buna da acayip ölüm denir. Peki niye korkutucu şey olmuş? Doğuştan beri kürsüye çıkanlar, anne babalarımız ölüm kötü, ölüm kötü, ölüm kötü, ölüm kötü, cehennem var, Allah var, ölüm var, ölüm var. La, hep ölümle tehdit etmişler bizi de travma olmuş. Ya bir sevsene şunu ya. Bak birkaç bir, bir, bir paragrafımda kaldı, bitiriyorum. Derslerle ruhun üstünden bedeni kaldırmaya çalışıyoruz. Bu derslerle ne yapmaya çalışıyoruz? Bedeni ruhun üzerinden kaldırmaya çalışıyoruz. Araladıkça ruhsal lezzetler seni, seni kuşattığı gibi aslında kuşatan şey bura, buralı değil. Yani dersler dinledikçe, tefekkür ettikçe ruhun üzerindeki perdeler kalkıyor. Yani cehaletler kalkınca bir şey kalkıyor. O zaman ne oluyor seni? Araladıkça ruhsal lezzetler seni kuşattığı gibi aslında kuşatan şey buralı değil. Yani o lezzet var ya şu anda mesela. Şu anda ruhani lezzet yok mu? Buralı mıdır bu? Bu lezzet buralı mıdır? Mesela bak. Aa arkadaşlar acayip bir koku var. Ben alıyorum, siz alıyor musunuz? E demek buralı. Veya ses duyuyor musunuz? Demek ses buralı. Ama hepimizde ruhani bir lezzet var. Var mı yok? Buralı değil. Nasıl oldu? Yani on sekiz bin alem, ustad diyor ki bir alem kalktıkça diğer alem gözüküyor. Ama bir tanesini söylüyorum. Şimdi derste oturuyorduk langur lungur ilk. Ders gittikçe, içeri gittikçe böyle lezzetler olmuyor mu? Ne demek biliyor musun? Cehaletlerimiz kalkıyor. Tak. Kapaklar kalkıyor. Tak. Şu anda bu hal ve huzur buralı mıdır? Gayplı da değil. Demek ki buradadır ama üstü kapalıydı. Tefekkürle e, ve düşünceyle üstünü açtık diyoruz. Anlayacağımız tarzda bir şey yoktu. Kiraz yedik, elma yedik, baklava yedik, cinsellik oldu, bir lezzet oldu. Gaybda değil. Sende var da üstü açıldı. Sende vardı zaten. O çekirdek gibiydi o e, lezzet, hazlar. Onun ortaya çıkması için <coughs> o karşıdaki şey zemin oldu. Kiraz zemin oldu. Cinsellik karşıdaki erkekse erkek, kadınsa kız zemin oldu. Aslında oradan alıyorsun zannediyorsun ama hayır, karşıdaki senin üstünü açıyor. Sen, sen kendin kendinden zevk alıyorsun.
Buna ait rüyalanmak da aynısı değil midir? Hayalle hadiseler aynı değil midir? Başkası değil ki sensin. Sendedir o. Hayal kurup da zevk aldıkların yok mu? O hayal kurdukların hariç değil ki burada duruyor. O zaman sen senden lezzet almana vesile oluyorlar. Her şey sende, farkında değilsin. Ben bile sendeyim. Sen bende olduğun gibi. Manyaklar ve deliler bölgesine hoş geldiniz. Çekirdeğin üstünü toprak zahirde örtüyor gibi gözükürken üstünü açıyor. Toprak çekirdeğin üstünü örttüğü gibi gözükürken aslında çekirdeği toprakla örtüyoruz ta ki üstünü açmak için. Çekirdeğin üstünü açmak. Ağacın üstünü açmak için çekirdeğin üstünü toprakla örtüyoruz. Kadınlarımızın ruhunu bedeninden çıkartmak için bedenlerini örtü, örtüyoruz. Toprak zahirde örten, aslında toprak örten, yani zahirde toprak örten, aslında içini çıkartan.
Yani her şeyin bir anahtarı var. Sanki toprak onun anahtarı.
İçini çıkartıyor.
Evet.
Son şeyimi okuyayım veya şuraya. Elektrik kablosundan ışığın çıkması gibi, yani üstünü açmak, yani kablonun içi karanlık, karanlıktan nurun çıkması, ilim ampul gibi elektrik ampulde ışıktan ış, ısıyı yüklemiş. Mesela elektrik kablodur, zahir. Üstünü aç, ısı çıktı, ışık çıktı. Bak mesela alemler böyledir. Elektrik kablosunu düşünün. Bunları tefekkürünüzde kullanacaksınız. Kablo düşünün. Zahirde kablo. Tut, bir şey olmaz. Plastik. Üstünü aç bakalım. Plastik, e, plastiği soy, bakır. Bakırın üstünü aç. Oo! Nasıl anlayacağız? Isı, ışık, renk, katil. Buradan geçen elektrik ampule gitti. Işık, elektrik ocağına gitti. Isı. Görmediğime inanmam diyen adama tutturduk, gebertti. Kaç bin tane milyar tane cihaz çalıştırdı hep buradan. Demek ki kablo zahirde kablo ama içinde milyarlarca cihaz var. Her bir cihaz alemdir. Peki. Yani siyah topraktan renklerin çıkarması gibi üstünü açmak. Bak, siyah topraktan renklerin çıkması gibi, su, sudan yanıcı olan oksijenin çıkması gibi birbiri içine girmiş. Bu dünyada altsız, altsız ne var? Bu dünyada altı olmayan ne var? Hiçbir şey yok. Mesela odunun altı, altsız düşünün, var mı? Peki altsız olan hiçbir şey gör, yani zıtsız bir şey yoktur.
Allah'ın zıttı ademi vücuttur. Varlığın vücudu ademdir. Beyazın zıttı karanlıktır. Dünyada zıtsız hiçbir şey yoktur. Altsız bir şey yoktur. Hiçbir şey yok. Atomun altı atom altı. Korkunun altında da ölüm. Ölümün altında da ayrılık ve hesap. Vesaire vesaire. Alt olmadan üst olamaz. Her şeyde içsel yapılarla, yapılarda meratip yapılanmaları var. Yani içinde zıt barınmadıkça o şeyde meratip olmaz. Eğer bir şey zıttıyla yoksa o haliktir. Cevherdir o. İman bile küfürü barındırıyor. Bu hakikat boyutları veya yapılanmalar nihayetsiz alt tarafın tarafın olduğun alt tarafın olduğun en büyük işareti ve alametidirler. Yani e, dünyada ahiretin içinde öteki alemler olduğuna en kesin delil bunlardır. Atom altıdır. Atom diyoruz ama altı var. Nihayetsiz. Bir de bu anlattıklarım. Visalda ayrılık. Bak visalda ayrılık var. Kavuşmak ayrılığın içinde. Ayrılık kavuşmanın içinde. Ayrılık da visalin içinde. Elem de lezzetin içinde. Lezzet de elemin içinde. Batınsız zahir, zahirsiz batın var mı? Olur mu? Aynen öyle de ahiretsiz dünya ve dünyasız ahiret ahirette olamaz. Dünyasız ahiret, ahiretsiz dünya yoktur. Nursuz odun gibidir. Ahiretsiz dünya, dünyasız ahiret, susuz buz gibi düşünün. Olmaz. Susuz buz olmadığı gibi ahiretsiz dünya, dünyasız da ahiret olmaz.
O zaman yani Adem Aleyhisselam cennette kalsaydı Allah bilinmezdi yani.
Allah bilinmeyecek. Allah değil, cenneti bile bilmiyordu. Cennet bile değil, kendisini bile bilmiyordu. Eğer Adem Aleyhisselam cennette olduğunu bilseydi o meyveyi yemezdi. Çünkü şeytan dedi ki sen bunu yersen ölümsüz olacaksın. Oysa cennette ölüm yoktur. Eğer cennette olduğunu bilseydi ve insan olduğunu bilseydi o cennette ölümsüz olduğunu bilecekti ve onu yemeyecekti. Yediğine göre orayı bilmiyor demektir. Zaten Allah da öyle diyor. Beni tanımak istiyorsan kendini tanı. O zaman sen kimsin? Peki. Kadının da üstünü örtüyoruz ki üstündeki örtülerin kalkması için. Ve ahir davahum enelhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha temas salavat.